Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Remax Joker ofisinden Cansu Gürdil. Fark ettiyseniz ofis ismim değişti. Yeni ofisimden arkadaşımla yeni portföyü gezmeye geldik.
Merhabalar. Ben Remax Joker ofisinden Mehtap Akalınlı.
Öyle bir giriş yaptım ki sanki şey gibi, kesme aşkım.
<laughs> Anlamak ihtiyacı hissettim ben de.
Sanki yılbaşı <laughs> müsameresi gibi.
Villa tadında muhteşem bir müstakil ev. Kapalı alan hacmimiz ilk etapta üst katta bulunan 3+1 toplamda 125 metrekare net kullanıma sahip olan bir yaşam alanına sahip. Tandırımız var, meyve bahçelerimiz var, sebze meyve yetiştirdiğimiz alanlarımız, domates, biber, fasulye yetiştirdiğimiz alanlarımız var.
Ben de geldiğimde armutlardan yedim. Aynı zamanda minik böğürtlenlerden çok güzeldi.
Biz karnımızı doyurduk.
Evet, kesinlikle.
<laughs>